Evet arkadaşlar, bir soruyla daha devam ediyoruz. Şekildeki iletken çerçeve 10 Tesla şiddetinde manyetik alan içinde V hızıyla hareket ederken 20 ohmluk dirençten gösterilen yönde 1 amperlik akım geçmektedir. Buna göre diyor çerçevenin hızı ve yönü hangi yöndedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Yaptığımız işlem şu. Önce geçen seneki formülümüzü hatırlayalım. Neydi? V eşittir I çarpı R. Bunun R'si ne kadarmış? 20. İ'si ne kadarmış? 1 amper. Buradan voltajı ne çıkar arkadaşlar? 20 volt. Şimdi bu 20 voltu bulduktan sonra ikinci formülümüze geçiyoruz. İkinci formülümüz neydi? Elektrikli bavul diyorduk, hatırlayın. Şimdi elektrikli bavulun E'sini ne bulduk biz? 20 yukarıda. Burayı ne bulmuştuk? 20. B'si ne verilmiş soruda? 10 Tesla. Hızını bilmiyorum. Boyu ne kadarmış telin boyu? 0,5 metre. Yani şöyle 0,5 diye yazdım. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 20 eşittir 5 ve V eşittir ne çıktı arkadaşlar? 4 metre bölü saniye. Şimdi yöne geldik. Arkadaşlar yöne geldiğimiz zaman akım buradan bu tarafa doğru gidiyormuş. İ akımı. Akım bu tarafa doğru gidiyorsa burası eksi. Şöyle eksi uç. Bu taraf ne olması lazım? Artı uç. Şimdi artısını eksisini koydum. Manyetik alan içeriymiş bakın. Baş parmağım nereye gösteriyor arkadaşlar? Sol tarafı gösterecek. Avucumun içi nereye göstersin? Artı. Avucumun içi buraya artıyı göstersin ki bu taraflar eksi çıksın. Akım artıdan çıksın. Bu şekilde böyle devreyi dolansın deriz. O zaman hangi yönde hareket etmesi lazım arkadaşlar? İki yönünde gitmesi gerekir. İki yönü neresi? Bu taraf. Cisim iki yönünde 4 metre bölü saniye hızla ne yapıyormuş? Gidiyormuş. Bunu da bu şekilde söylüyoruz. Bir sorumuz daha var arkadaşlar şöyle. Uzunluğu 50 santimetre olan iletken KL teli sayfa düzleminden dik içeri doğru yönelmiş 0,5 metre Weber bölü metrekare şiddetindeki manyetik alan içinde şekildeki gibi 5 metre bölü saniye hızla hareket ettiriliyor. Buna göre diyor KL noktalarına bağlanan bir voltmetre hangi değeri gösterir diyor. Arkadaşlar hemen voltmetrenin değerini elektrikli bavuldan ne yapıyorum? Bulmaya çalışıyorum. Ama burada ne verilmiş bakın arkadaşlar, sinüsü. Sinüsü verildiyse B, V, L sinüs 53 mi yazıyorum şöyle. Hemen elektrikli bavuldan B'si ne kadardı arkadaşlar? 0,5. İşte hızı ne kadardı? Burada 5. Boyu 50 santimetre verilmiş. 50 santimetre dediğimiz 0,5 metre. Sinüs 53'ün değeri de ne verilmiş arkadaşlar? Şurada 0,8. Buradan denklemi düzenlersem tekrar şu sıfırlar Arkadaşlar şurayı şöyle yapalım. 5 ile 8'i çarpayım. 0,8'i 4 yapar arkadaşlar. 0,5 ile 0,5 yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 yazarım şöyle. Bu da 4 bölü 4'ten ne gelir? 1. 1 şeklinde ne yaptık? İndüksiyon EMK'sını arkadaşlar bulduk. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Cevabımız Ceyhan. Gördüğünüz gibi formülü yerine yazıp geçiyoruz. Peki arkadaşlar iki tane verilirse bunları nasıl yapacağız? İki tane verildiği zaman da olayımız şu. İki tanesi de verildi diyelim. Nasıl yapacağımızı gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi büyüklüğü B olan, şurada manyetik alan B'ymiş arkadaşlar. İçeri olarak verilmiş. Manyetik alan buralarda içeri olarak şöyle verilmiş. Bir manyetik alan içinde AB ve CD çubukları aynı yönde V hızıyla hareket ettirilirse diyor. R direncinin uçları arasındaki potansiyel fark kaç BV'lidir diyor. Şuradaki direncin potansiyel farkını soruyor. Arkadaşlar hemen yönü buluyorum. Dört parmak neyi gösteriyordu? Manyetik alanı. Manyetik alanı içeri doğru koydum. Baş parmağım hızı gösteriyor bu tarafa doğru. Bu taraf artıysa yukarısı ne? Eksi. Yani bunun şuraları artıyla dolarken şu taraf neyle doluyormuş? Eksi. Bu da aynı yönlü olduğu için buralar artıyla dolarken bu taraf neyle dolacak? Eksi. Şimdi hemen burayı arkadaşlar düzenliyorum. Şuraya şöyle bir pil çizeyim. Şu şekilde. Birinci pilimiz şöyleymiş arkadaşlar. Burası eksi, burası artı şöyle. Şurada bir direnç varmış şu şekilde. Yine burası eksi, burası artı şeklinde. Şurada bir pilimiz daha varmış şu şekilde. Şimdi bunların indüksiyon EMK'sını bulurken B'leri aynı. Bunun biri V'si var. Boyuna kadar L. Aynı boylarda. Buraya geldiğim zaman indüksiyon EMK'sında B'leri aynıydı zaten. 2V'si var çarpı L. Burası 2 EMK çıktı arkadaşlar. Burası 1 EMK çıktı. Şimdi pillerin yönlerine bakıyoruz. Bu artıdan çıkmış, tekrar artıya gelmiş. O zaman zıt bağlı. Zıt bağlıysa 2 EMK'dan 1 EMK'yı çıkarırsam geriye ne kalır? Bir tane EMK şeklinde buluyoruz. Buna dikkat edin. Cevabımız 1 EMK. Bir soruyla daha devam edelim arkadaşlar. Bu sefer de zıt bağlanmış. Bir tane daha örneğimiz var şurada şöyle. Arkadaşlar zıt bağlandığında yine şurada manyetik alanlar içeri verilmiş bize. Manyetik alanlar içeri, B'leri. Şöyle çizeyim soru görünmüyorsa yine. Buranın hızı 2V. Buranın hızı da 1V ve 3V verilmiş bu tarafa doğru. Bu da bu tarafa doğru 2V ile gidiyor. Boyları aynı. Yine R direncinin üzerinden geçen akımı. Arkadaşlar 4 parmağım manyetik alanı gösteriyordu. Elimi şöyle içeriye doğru koydum. Baş parmağım solu gösteriyor. Avucumun içi artı, dışarısı eksi. O zaman burada Y'nin şuraları ne çıktı? Artı, burası eksi. Hemen Y'yi bir üretece benzetirsem bu taraf artı şöyle. Bu taraf eksi çıktı. Bu Y ucu. Burası da X ucu. Şuradan da direnç geliyor. Şimdi diğer uçları bulacağım. Şunları.
Şuradaki uçları. Şimdi arkadaşlar buna da baktığım zaman 4 parmağımı yine koydum şöyle içeri. Hızı nereye gösteriyor baş parmağım? Sağ tarafa doğru. Avucumun içi artı, bu taraf eksi. Bu sefer yukarısı ne çıktı arkadaşlar? Şuralar artı, bu taraf eksi çıktı. Yani buradaki pil de şöyle bağlanmış. Burası artı, burası eksi şeklinde. Hemen voltajlarına geliyorum. Bunları zaten arkadaşlar indüksiyon EMK'sını bulurken elektrikli bavul diyorduk. Hatırlayın. Elektrikli bavul şeklinde yazıyordum. B'leri aynı. L'leri de aynı. V'lerine bakıyoruz. V'lerine baktığım zaman bununki 2V. O zaman bununki 2 EMK mı çıktı? Bununki 3V. Bununki de ne çıktı? 3 EMK çıktı burası. Artıdan çıktı akım eksiye geliyor. Düzgün bağlanmış. O zaman toplamımız ne çıktı arkadaşlar? 5 tane EMK. Burada da büyük olanın sözü geçer arkadaşlar. Yönünü soruyor. Yönünü sorarsa burası 3 EMK'ydı. O zaman akım artıdan çıkar, bu tarafa doğru gider. Hangi yönde dönüyor? Saat yönünün tersi. Saat yönünün tersinde bir akım oluşur. Buna dikkat edin. Burada da aşağıda da dediğim gibi devreyi çizmiş. Sonuçları size yazmış. 5 olarak burada da bulmuş çözümünden. Yine bunu buradan izlersiniz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu şekilde çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz yine. Manyetik alanda dönen bir telin indüksiyon EMK'sına bakacağız. Arkadaşlar çember şeklindeki bir yörüngede akım burada dönüyor V hızıyla. Şuradaki merkezdeki O noktasındaki hızımız da ne olsun? 0. Şurada benim bir telim var şöyle L boyunda bir tel. Manyetik alan verilmiş burada içeri doğru işte. Manyetik alanımız. Veya bu omega hızıyla burada böyle dönüyor çember şeklinde. Arkadaşlar dönerken bir de bunun ortadaki şu hızı vardır çubuğun. Buna da V bölü 2 deriz. Çembersel hareketten gelir 12. sınıf konumuz. Sayfa düzlemine dik, içeri doğru olan manyetik alanda L uzunluğundaki iletken tel O noktasından geçen dik eksen etrafında omega açısal hızıyla dönüyor diyor. Telin O ucunun hızı 0. Uç noktasındaki hız da ne? V kabul edersek telin tam orta noktasındaki ortalama hızı ne çıkar arkadaşlar? V bölü 2. Peki indüksiyon EMK'sını yazarken nasıl yazarız? Elektrikli bavulda hatırlayın arkadaşlar şöyle. Burada V'nin yerine ne geldi? B, V bölü 2 geldi şöyle. Bu şekilde yazıyoruz indüksiyon EMK'sını. Yalnız adam bize omega cinsinden yazın diyor. Arkadaşlar omega cinsinden yazarken de V eşittir omega çarpı L diye şöyle bir formülümüz vardı. Çembersel hareketten gelen. Şöyle tekrar yazayım. Omega çarpı L. Ben bunu getirip şurada yerine yazarsam indüksiyon EMK'sı ne olur? B omega çarpı L kare bölü 2. Yani bavulun karesi geldi artık. Bütün sorularda bunu kullanacağız. Bu aynısı zaten arkadaşlar. Şuraya göstereyim. Aynısı. Burada buna dikkat edeceğiz. Buradaki L dediğimiz uzunluk yine telin uzunluğu.
Omega dediğimiz açısal hız. Tur sayısı yani. B dediğimiz manyetik alan. E dediğimizde indüksiyon akımı, indüksiyon elektromotor kuvveti ya da elektromotor kuvveti EMK, diğer ismiyle EMK elektromotor kuvveti olarak karşımıza çıkıyor. Yani arkadaşlar şuradaki elektrikli bavulu artık neye döndürdük? Bavulun karesi bölü 2'ye döndürdük. Başka bir şey yok. Buna dikkat edelim. Bunu bu şekilde söyledik.